Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Pixar filmlerini tier list yapıyorum. Tier listlerde hep dizilerden gittik bu zamana kadar. Bu sefer filmlerden gidelim dedim. Yalnız bir uyarı yapmam gerekiyor. Çoğu kişi bütün Disney animasyon filmlerini Pixar yapımı zannediyor. Hayır, bu çok büyük bir yanılgı. Burada gördüğünüz bütün filmler 2021 itibariyle Pixar yapımı olanlar. Bunlar dışındaki diğer filmler hep Walt Disney Pictures yapımı. Aslan Kral, Altı Süper Kahraman, Bolt, Lilo ve Stitch. Yani bu tür filmler neden yok diye sormayın o yüzden. Pixar ayrı bir animasyon stüdyosudur. Disney'in bünyesine de daha sonradan geçmiştir zaten. Başka zaman isterseniz de Disney animasyonlarına da bir tier list yapabilirim. Neyse, hazır bir tier list buldum. Bu linki atarım açıklamaya, siz de kendi listenizi yapabilirsiniz. Çok geçmeden başlayalım. İyi seyirler. Listede ilk filmimiz Bir Böceğin Yaşamı. 1998 yapımı ve ikinci Pixar filmi. Fena film değil ama kendisinden önce ve sonra gelen filmlere baktığımızda Oyuncak Hikayesi 1 ve 2, Sevimli Canavarlar. Bu film onlara oranla senaryosuyla, hikayesiyle bayağı düz bir film. Günümüzde artık çok bir özelliği olmayan bir film yani. S veya A verilmez ama C veya 6 da pek mantıklı olmaz. Çünkü o zamanlar için değerli bir film. 3 boyutlu bilgisayar animasyonu filmler pek fazla yok ve grafik kalitesi iyi. O yüzden en azından B veririm bu filme. Cesur'u izlemedim çünkü bu konsept ilgimi çekmiyor. Arabalar 2. Ben önce ilk filmi puanlamak istiyorum. Birinci film anlatmak istediğini güzelce anlatan, McQueen'e iyi bir karakter gelişimi veren, sade, temiz bir filmdi. Seslendirme kadrosu hakkında yani hep bütün filmleri iyi de Murat Kosova'yı spiker yapmışlar. Yani ne kadar harika düşün. Onun dışında sinematografi yönünden de bayağı başarılı. Yarış sahnelerine baktığımızda o kamera açıları, görüntüler falan sanki gerçek bir araba yarışıymış gibi özenle yapılması. Arabalarla hiç ilgilenmeyen bir çocuğu, yani beni bile o zaman ilgimi çekmeyi başarmıştı. Bence bu film S olmasa da A'yı hak ediyor ve Türkiye'deki insanların bu filmi Amerika'ya göre daha çok sevdiğini düşünüyorum. İkinci film şimdi ne alaka yani? O kadar gürültü patırtı, ajanlı silahlı, gizemli kötü adamlı falan. Yani James Bond filmi olmuş adeta ve bu çok anlamsız. Bir ilk filmin sadeliğine bak, bir de ikinci filmin karmaşasına bak. Evet, Mater güzel bir karakter, çocuklar tarafından da sevilebilirdi ama onu ekranda daha fazla görebilmek adına böyle gereksiz atraksiyonlara girmek arabalar gibi bir film için pek yakışık durmuyor. Bu film de yine seslendirme harikası. Bu sefer Cem Yılmaz var yani. Düşünün, çok güzel yapmış gerçekten o İtalyan arabayı. En azından Türkçe dublaj izleyerek zevk alınabilir ama onun dışında hani film bayağı gereksiz. İlk filmden 5 yıl sonra çıkıyordu film. O kadar bekleyip bunu görmek pek hoş olmadı. Tamam hadi çocukken pek dert etmiyorduk bunları da şimdi bakınca. Oho yani kötü vereceğim. Üçüncü filmi izlemedim ama konusuyla en azından derli toplu ve seriye daha uygun olmuştur diye tahmin ediyorum bunun. Coco harika bir film. Yani birçok kişinin de favori Pixar filmi, hatta favori animasyon filmi bile olabilir Coco. Benim de en sevdiğim Pixar filmlerinden bir tanesi. Fazla söze gerek yok yani Coco ile alakalı. İzlememiş olan varsa gitsin kesin izlesin yani.
Dory'nin filmini hiç izlemedim. İlgimi çekmedi. Zaten çok da sevdiğim bir karakter değildi ama Kayıp Balık Nemo'yu çok seviyorum. Aslında film favorim sayılmaz ama gerçekten bir film olarak baktığımızda teknik anlamda harika bir film ya. Ya şöyle açıklayacağım. Bir kere film animasyon kalitesi olarak o zamana göre çok güzel. Çünkü çoğunluğu su altında geçen bir filmin animasyonunu yapmak, bilgisayar animasyonunu yapmak, hani bunu renderını almak falan 2003 yılında düşününce çok zor. Ve harika bir su altı dünyası ortaya çıkarılmış gerçekten. Karakterleriyle, o kasvetli havasıyla falan muazzam olduğunu düşünüyorum bu dünyanın. Çünkü bayağı gerçekçi. Yine harika, titiz bir iş var ortada. Ve bu sefer senaryoya baktığımızda dedim ya kasvetli bir dünya diye. Hep bir tedirginlik, hep bir kaçıp kovalamacı, hep bir gerginlik var ortada. Çünkü balığımız Nemo kaybolmuş zaten. Sanki Nemo'nun babası bizmişiz gibi o tedirginliği, o gerilimi hep yaşıyoruz filmde. Bunu bize çok iyi yansıtmışlar. Yani filmin başına bakıyorsunuz zaten. Marlin'in ailesinden tek kalan Nemo olmuş ve o da zaten onda da bir yara izi var. Bir yüzgeci büyümemiş. Kalmış öyle. Yani izlememiş olanlar için pek spoiler'a girmek istemiyorum ama tek bu ikisi kalmış. Zaten dakika bir gol birdi. Direkt film gerilimli başlıyor. Bayağı ciddi başlıyor. Nemo kayboluyor. Yine gerilimli. Kayboluşu işte o dalgıç falan. Sonra bakıyorsun köpek balıkları geliyor. Fener balığı geliyor. Deniz anaları geliyor. O denizin korkunçluğu, bir de üstüne Nemo'nun yukarıda başına gelen kendi şeyleri de var yani. Sadece Marlin'in aramasını görmüyoruz orada. Nemo da oradan kurtulmaya çalışıyor ve onun başına bir şey de gelebilir. Nemo'nun başına bir şey gelecek diye endişeleniyoruz. O manyak çocuk var. Orada sakatlık tehlikesi geçiriyordu falan. Film tamamen yani böyle ilerliyor. İşte balinaya giriyorlar. Ne bileyim martılar var. Hani her şey bir gerilimle, her şey bir korkunç durumda Nemo'da. Bunu o kadar iyi yansıtmışlar ki filmin içindeki balık bizmişiz gibi. Ufak bir balık da olsan bu kadar zorla göğüs germen harika yansıtılmış. Bu filmi o yüzden ben S seviyesine koymayı istiyorum. Gayet iyi bir film. Sıradaki filmimiz Inside Out, Ters Yüz. Ters Yüz de güzel film. Anlamlı da bir film. Bayağı duygusal. Çok da hoş ama benim izleyip çok beğendiğim bir film olmadı. Yani öyle aman aman of be ne güzel film dediğim olmadı hiç Inside Out hakkında ama en azından B vermeyi düşünüyorum. Böyle burada dursun. Luca da aynı şekilde Inside Out hakkında ne düşündüysem Luca için de aynı şeyi düşündüm. Güzel filmler, gerçekten hoş filmler ama o kadar yani en üst sıralara oynayacak kadar bir etki yaratmadı bende. Luca'nın incelemesi var kanalda, bakabilirsiniz. Sevimli Canavarlar. Şimdi Sevimli Canavarlar da çok güzel film. Burada da canavarlar dünyasına gelen o Bo'yu korumaya çalışıyorduk. Ama bunda mesela o Nemo'da bahsettiğim gerilim yoktu. Pek yoktu yani. Yine vardı biraz ama Sevimli Canavarlar'da bunu yemiyorduk fazla. Onun dışında yine de yaratıcılık anlamında çok başarılı. Kapıları açıyorsun, farklı odaya gidiyorsun, çocukları korkutuyorsun ve senin dünyana enerji sağlıyor. Gayet güzel konu. Bağlandığı nokta da çok güzeldi. Hani korkutmak yerine güldürmeyi seçiyorlar falan en son.
Gerçekten anlamlı. S verir miyim bilmiyorum ama A yani kesinlikle güzel film. Sevimli Canavarlar Üniversitesi. Çok gerekli bir film değildi. Buna C vereceğim. Onward, hadi gidelim. Zaten görsel anlamda çok başarılı film. Aynı yılda Soul'la birlikte çıktı. Ondan sonra Luca çıktı ama bu film görsel efektlerin daha iyi olduğu, büyü falan yapıyordu çünkü. O yönden çok güzel film. Ama onun dışında pek numarası yok. Yani evet, duygusal yönleri de var. Bunu çok abartmadan veriyor izleyici. Bu güzel. Ama senaryosu düz. Alışkın olduğumuz tarzda biraz da. Dediğim gibi hep izlediğimiz tarz olduğu için bu tarz filmler beni artık sıkmaya başlamıştı. Bu tarz işlenişe sahip filmler. O yüzden C vereceğim. Şimdi Ratatouille'deyiz. Ratatouille da çok güzel film. Benim için S seviyesinde değil ama en azından A vereceğim. Bence tek sıkıntısı Ratatouille'un uzunluğunu da hesaba katarsak filmin bir çocuk için sıkıcı olabileceği. Çünkü yani diğer filmlere oranla pek bir sürükleyici yönü yok. Daha sade bir film. Onun dışında bir sorunu yok zaten, güzel film. Ve şimdi sıra Soul'da. Bir kere Discord'da konuşmuştuk. Şeyi söyleyebilirim. Abi çocuğu o kadar heveslendirdiler. İşte ya dünya güzel, git dünyaya falan diye. Çocuk en son Asya'da bir yere düşüyordu. Bir Asya ülkesine düşüyordu. Ya o kadar hayatından memnun olmayabilir peki. <laughs> Bunu konuşmuştuk. Evet, hayat güzel. Ufak şeylerden zevk almaya bak. Hayatındaki dertleri umursama gibi bir şey olsa da yani sen dünyaya geldiğinde Afrika'da açlıktan ölmek üzere olan bir ailenin çocuğu olarak da dünyaya gelebilirsin. Dünya sadece Amerika'daki güzel şeylerden ibaret değil. Herkesin hayatı aynı olacak diye bir şey yok. Evet, çocuk için bakarsak gerçekten harika bir film ama artık insan yetişkin olduktan sonra bu tür şeylere daha karamsar yaklaşıyor. Hayatın zorlukları var ve yoksulluk sınırında olan bir insana bunları diyemezsin. Bu filmde gördüğün şeyleri söylemez zor yani. O yönden bir falsosu var filmin ama hani bunda çok da onu önemsemeye gerek yok. O yüzden A vereceğim yine de, film güzel film. İyi bir Dinozor, bunu izlemedim. Bu film de hiç ses getirmedi ya. Diğer Pixar filmleri yani çoğu neredeyse hepsi ses getiren filmler oldu ama bu film en kaynayıp giden film oldu yani. İnanılmaz Aile favorim. Çok iyi film, artık buna söyleyecek bir şey yok. Ama İnanılmaz Aile 2. Şimdi ben bu filmi ilk izlediğimde sinemasına gidememiştim ve İnternete düşmüştü. İnternetten de altyazılı olarak izlemiştim. O zaman sıkılmıştım bile açıkçası. Çünkü inanılmaz sevdiğim bir karakterdi ve onun ev işleri yapması pek hoşuma gitmemişti. Ama televizyonda tekrar bir izlediğim zaman dublajlı olarak yine dublaj harikası. O keyfi arttırdı. <laughs> Yani çok güzeldi. Açıkçası kötü adam motivasyonu olarak da gayet sağlamdı. Yani Brad Bird'ün elinden ne çıksa zaten her türlü izlenir yapım. O yüzden A vermeyeceğim ama Inside Out'la benzer düşüncelerim var aslında. Çok etkilemedi ama izlemesi keyifliydi. O yüzden B vereceğim. Oyuncak Hikayesi serisinde sıra. Şimdi üçüncü film bence en iyi oyuncak hikayesi filmi. Çünkü Andy'nin büyümüş olmasının etkisini öyle bir veriyor ki büyümüş olan ben bile kendi oyuncaklarımla oynayamadım diye onlar için üzülür oldum. Bunu çok iyi verdi gerçekten. O kadar duygusaldı ki o Yine atılan kötü yumuş oyuncak vardı. Onun hikayesi falan. Olabilecek en mantıklı şekilde büyümüş bir çocuk oyuncaklarını ne yapar? Bir yere bağışlar. Anaokuluna bağışlamış. Kreşe bağışlamış pardon. Kreşte çocuklar da ne yapar? Kötü davranır oyuncaklara. Bunu iyi vermişler. Ve oyuncak hikayesi serisi aslında hep böyle gerilimliydi. Aman oyuncaklara bir zarar gelmesin. Aman oyuncağın kolu kopmasın. Aman sahibinden ayrılmasın. Yatağın arasına düşmesin, kaybolmasın falan. Bu dertler edilirdi. Yani oyuncak hikayesi serisi bu yönden çok güzel. Aslında biraz Nemo'daki o gerilim var oyuncak hikayesinin çoğu filminde. İlk filmde de var işte o manyak çocuk. İkinci filmde de var. İşte Woody'nin pırt diye o kolundaki dikişler yırtılıyordu. Sonra direkt ya ben bunu oynamam diye çöpe atıyordu. Bunu dert ediyordu oyuncak. O yüzden üçüncü film bence S seviyesi. Birinci ve ikinci filmi A'ya koyuyorum ama son filmle ilgili final filmi evet ama diğer filmlere göre çok sönük kalmıştı bence. Hem çok eğlenmemiştim hem aynı duygusallığı bulamamıştım. Çoğu yönden daha zayıftı. Ama en azından B vereceğim. Ve son iki film kaldı. Benim de en sevdiğim iki film bunlar. En sona koymuşlar. Yukarı Bak favorim. Wall-E daha iyi bir film aslında Yukarı Bak'a göre. Çünkü bir kere anlattığı konu ve o konsept, senaryosu. Yukarı Bak daha sıradan bir hikayeyken Wall-E çok daha karmaşık ve çok daha anlamlı bir hikayeye sahip. Teknik olarak baktığımızda en iyi Pixar filmi bile olabilir. Tabii yani Coco kadar eğlenceli, hayat dolu bir film değil. Çünkü Wall-E çok daha karamsar bunlara göre. Kişisel olarak ama Yukarı Bak'ı daha çok seviyorum. Çünkü karakterleri olarak Carl Fredricksen'ın o duygusal hali, eliyle konuşması, onun anısına bu işlere girmesi güzeldi. Evet, bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin en sevdiğiniz filmler hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.